Evet arkadaşlar, bugünün tarihi on dört Temmuz iki bin yirmi bir. Şu anda T T S International'ın bütün ürünlerinin mikroskopla görüntüsünü çekiyoruz. Bazen sahada bu ürünleri anlattığınızda insanlar diyorlar ki nasıl olur da bir bant fayda gösterir, bunun içerisine nasıl olur da etken madde koyabilirler diye sorabiliyorlar. Şu anda ürünün içerisindeki etken maddeleri görüyorsunuz. Özellikle kırmızılar, kırmızı Kore ginsengi. Ee, aslında buradaki mikroskopun başında duran yöneticimizden bilgi alsak çok daha doğru olur. İlyas Bey, bize kısa bilgiler verebilir misiniz? Şu anda T T S International ürünlerin içerisindeki gördüğümüz etken maddeler nelerdir?
Kırmızı ve sarılar Kore ginsengi, şu e, gümüş renginde gördüğümüz gümüş iyonları.
Beyazların hepsi gümüş iyonları. Özellikle pandemi sürecinde
Mavi gördüklerimiz on mineraller mavi.
dezenfektelere katılan gümüş iyondan bahsediyoruz. Vitamin ve mineral boyutları farklı renklerde olanlar. Bu bizim genel sağlık ürünü Smart beş ürününün içerisinde var olan.
Bir de şu var, normalde e, yapıştırdığımız yerden baktığımızda daha değişik bir görüntü çıkıyor.
Evet, şu anda ürünün vücuda yapıştırdığımız şeklini görüyorsunuz. Bakın, bantın koruma kağıdından söktükten sonra ürün içerisindeki etken maddeleri çok daha net bir şekilde görebiliyorsunuz.
Daha net belli oluyor.
Bazen şunu soruyorlar, e, özellikle ürünün arkasındaki koruyucu tabakanı suya atıp içme imkanı olursa bize fayda sağlar mı? Bunda bir etken madde var mıdır diyorlar. Şöyle koruyucu tabakasına bir bakalım. Evet, bakın şu anda kağıdın arkasında özellikle İlyas Bey, bunlar hepsi gümüş iyonları.
Gümüş iyonları kağıtta kalıyor.
Kağıtta kaldığı için bu gümüş iyonları suya emilsin ki su ile birlikte insan vücuduna girsin ve şifasını görsün.
Bir şey daha not düşeyim ben. Normalde buradaki gün vücudumuza taşıdıktan sonra mikroskopa baktığımızda bu görüntünün hiçbiri olmuyor. Boş kağıt gibi. Onu da söyleyeyim.
Ha, ürünü vücudunda kullandıktan sonra kırk sekiz saat sonra söktüğünüzde diyor boş, e, aynı vücudunuzdan söktüğünüz bantı mikroskopa denediğimiz zaman ekranda hiçbir şey görünmüyor diyor. Çünkü bantın tamamı emildiği bellidir diyor. Bu genel sağlık ürünüydü. Diğer ürün Power Patch, güç bandı ve vitamin bandı olarak adlandırdığımız Power Patch. Şu anda koruyucu tabakası varken bu görüntüsü. Tamam, bir de koruyucu tabakasını çıkartı deneyelim. Özellikle şu anda yine içerisindeki etken maddeleri görüyorsunuz. Çok yoğun miktarda L-arginin, ginkgo biloba, C vitamini, D vitamini, B dokuz, B on iki, folik asit, K vitaminin olduğu Power Patch. Bakın yoğun miktarda etken maddeleri görüyorsunuz içerisinde. Bu da Power Patch ürünümüz. Diğer ürüne geçelim. Fit Patch kilo kontrol ürünü hiçbir şekilde zayıflama bandı değildir. Her seferinde vurguluyoruz. Kilo kontrolünü destekleyici bir üründür. Şu anda koruyucu tabakası varken İçindeki etken maddeleri görüyorsunuz. Bakın bunlar spirulina. Evet, özel yeşiller spirulina. Mikrobi, e, mikrobiyal bir göl yosunu aslında spirulina. İnsan vücudunun topraktan sudan alması gereken seksen dört elementi kapsayan bir göl yosunudur. Kırmızı kolajen sengini görüyorsunuz. Diğer etken maddeleri görüyorsunuz. Bu da Fitpatch. Yok pardon, kırmızı kolajen sengi dedim ama Fitpatch'te kırmızı kolajen sengi yok. Diğer etken maddeler. Evet, bu ürün ise Fitpatch'in şu anda koruyucu kağıdını çıkarıldıktan sonraki yoğunluğunu göreceksiniz. İçindeki etken maddenin yoğunluğunu görebiliyorsunuz. T T S International ürünlerin formülasyonları kendisine ait olduğu için yoğun miktarda etken maddelerin olduğunu görebiliyorsunuz. Bütün ürünlerin arkasında hangi etken maddeden ne kadar oranda var, bütün P P M değerleri yazılıdır. Ve yaptığınız bütün analiz raporlarında bu etken maddelerin tamamı arkasındaki yazılan değerlere göre analiz sonuçları çıkacaktır. Diğer ürünümüz omega üç koenzim patch. İçinde omega üç, omega dokuz, koenzim gluten, E vitamini var ve şu anda şaşıracaksınız bu kadar yoğun krill oil'in olduğunu görünce. Bakın şu anda kırmızıların tamamı krill oil. Özellikle büyük okyanuslarda, büyük balinaların etrafında dolaşan küçük kril balıklarından elde edilen krill oil. Bu şu anda koruyucu tabakasıyla birlikte. Tabi omega üçü koruyucu tabakadan kaldırıp deneme imkanımız var mı yoksa şeffaf olduğu için yeterli midir arkasına?
Şuradan baksın.
Heh, şeffaf olduğu için. Evet, bakın. Şu anda içindeki etken maddeleri görebiliyorsunuz. Binlerce, milyonlarca mikrokapsüller. Bu da omega üç koenzim patch. Bir de pineal patch'imiz var. Özellikle uyku düzenleyici ve anti-aging etkisi olan. Genelde uyku bandı olarak söylüyorlar ama bunun ismi uyku bandı değil. Uyku düzenleyici ve anti-aging etkisi olan pineal patch. Aslında baktığımızda diğerlerine göre bir gece modu var üründe. Bu koruyucu tabakasının dışından baktığımızda içindeki Bir omega üç gibi benziyor aslında içindekiler. Muhtemelen buradaki yoğunluklar B grubu vitaminler diye tahmin ediyorum. Çünkü özellikle Power Patch'te de vardı bu yoğunluk. Ne kadar yoğun bir miktarda içinde etken madde var, bunları çok rahatlıkla görebildiğimiz mikroskopla e, sevgili İlyas Bey'in kliniğinde testleri yapıldı. Dediğim gibi bugünün tarihi on dört Temmuz iki bin yirmi. T T S International'ın şu anda bütün formülasyonları, isim hakları, marka tescilleri kendisine ait olan yüzde yüz yerli sermayeyle kurulan bir Türk firmasının ürettirmiş olduğu ürünlerini gördünüz. Umarım sizler için fayda olmuştur. Çevrenizdeki insanlar nasıl olur da bu bantların içerisinde etken madde var dediğinizde, e, bunları gösterebilirsiniz. Sizlere kısa bir, çok farklı daha bir bilgi vereceğim. Evet, tamam, bu etken maddeler vücudumuza, e, yani transdermal akıllı peşlerimize var ama vücudumuza geçiş esnasında görebilmek mümkün mü diyebilirsiniz. Bu anlamda şöyle bir test yapalım. E, özellikle kılcal damarların içerisinde nasıl bir kan dolaşımı olacak bunu göreceğiz. E, İlyas Bey'in şu anda beyefendinin parmağına sürdüğü şey bir zeytinyağı.
Zeytinyağı.
Bunu sürmesindeki amaç çok daha etkili bir şekilde kılcal damarlarının, e, kan dolaşımının nasıl olduğunu göstermek olacak.
Görün.
Bunu ben ilk gördüğümde şok oldum. Ee, özellikle vücudunuzdaki kan akışını şu anda kendiniz göreceksiniz. Şu anda evet, ayarlar yapılıyor. Yakınlaştırıyor. Bakın şu çizgiler buradan çok daha net bir şekilde görünüyor ama cihazdan kameraya çekildiğinde nasıl netlik belli olur bilmiyorum. Bunlar şu anda kılcal damarlarımız. Sanki böyle leke varmışçasına görünüyor. Şöyle biraz yakınlaştıralım.
Şu hareketi görebiliyor muyuz acaba?
Şöyle sallamadan tutabilirsek. Evet, şimdi bant koyalım.
Şöyle eliniz bastırmayın daha fazla. Şimdi
Bakın şu anda kılcal damarlar. Ayarı yaptıktan sonra özellikle bantı şu anda Smart Patch'i bakın. Sadece dokunmasıyla kılcal damarların kan akışını göreceksiniz. Bakın şu anda kan şu anda kan akışını
hızlandı görüyoruz.
görebiliyorsunuz.
Evet, gördüğünüz şu anda yukarıdaki tane daha çok belli. Kan akışının nasıl ilerlediğini görüyorsunuz. Büyümeye başladı şu anda. Kan akışını dengeliyor dediğimiz, dolaşım sistemini dengeliyor dediğimiz konu aslında tam da burası. Ürünü vücudunuza yapıştırdığınız andan itibaren çok daha hızlı bir akış sağlanıyor. Evet, şu anda ne kadar hızlı bir şekilde yayıldığını görebiliyorsunuz. İlyas Bey, başka e, önerebileceğiniz bir görüntü olabilir mi?
Şu anda yok. Evet.
Şu anda bunlar sadece ürün dokunmasıyla böyle, ama vücuda yapıştırdıktan sonraki kan akışı çok daha hızlı bir şekilde gittiğini görebilirsiniz.
Evet. Aynen öyle.
Umarım sizler için faydalı olmuştur. Hepinize iyi bir gün diliyorum. Hoşçakalın. iki bin yirmi bir az önce bir e, beyefendinin parmağındaki kılcal damarların dolaşımını görmüştük. Şu anda bir de bayan üzerine denedik ve baktık, gördük ki aslında bayanda çok daha net kılcal damarların. Evet, şu anda Smart Patch ürününü koyduk.
Hızlandı.
Şu anda kan dolaşımı çok hızlandı. Mikroskopla direkt baktığımızda net olarak görebiliyoruz ama umarım video çekiminde de sizler de bunu fark edebiliyorsunuzdur. Ürünü yapıştırabilir misiniz? Havva Hanım, hemen Havva Hanım siz bileğinin üzerine yapıştırın. Tamam, tamam yapıştırın. Şöyle. Evet, tamam. Bakın ürünü yapıştırdık. Şu anda dolaşım çok bariz bir şekilde belli oldu. Evet, evet işte burası, burası. Çok yoğunluk yakaladık şu anda. Gerçekten inanılmaz. Şu anda dolaşımı görebiliyor musunuz? Ürünü yapıştırdıktan sonraki halini görüyorsunuz. Nasıl olur da bir bant her şeye fayda sağlar dediklerinde kan dolaşımını dengelemesi ve vücudunda, insan vücudunun ihtiyacı olan vitaminleri ürünümüzün üzerindeki olan etken maddeler sayesinde vücudumuza alabilmemizle birlikte önce tıkalı olan damarlar bu şekilde açılıp kan dolaşımı dengelenmekte. Daha sonrasında vücudun ihtiyacı olan vitaminleri vücuda alınca da bağışıklık yükselip vücuttaki bulunan kronik rahatsızlıklar kendiliğinden zamanla bu şekilde kaybolabiliyor. Şu an çok yoğun bir şekilde kan akışı devam ederken,
Yeterli mi var?
evet, bence yeterli. Emeklerinize sağlık.